Bu manilere ve bu şeytanlara karşı ihlas kuvvetine dayanmak gerektir. İhlası kıracak esbaptan, yılandan, akrepten çekindiğiniz gibi çekininiz. Hazreti Yusuf aleyhisselam innen nefse la emmâretun bis-su'i illa ma rahime rabbi demesiyle nefs-i emmareye itimat edilmez. Enaniyet ve nefs-i emmare sizi aldatmasın. İhlası kazanmak ve muhafaza etmek ve manileri def etmek için gelecek düsturlar rehberiniz olsun. Uzunca bir paragraf okuduk. Böyle kısaca arz edelim. Sonra bu düsturlardan dördünü de inşallah okuma gayret edelim. Hazır cemaatimiz de yok bu akşam. Ben ve Haşim abiyiz. Haşim abi, seni tebrik ederim. İyi ki sen varsın.
İyi ki sen varsın.
Medresemizin müdürü Ahmet Hoca bile bu akşam bizi ekti.
Bizi ekiyor hemen.
Bir de kameramanımız Erhan Hoca var, pardon. Erhan Hoca, seni unuttuk. Bir de melekler var inşallah. Bir de bizi gözleyen, basir olan, alim olan, hakim olan Allah var inşallah. Günahlarımıza inşallah kefaret eder. Demek biraz evvel dedi ihlasta meshur hastalar vardı. Yani Allah Azze ve Celle kainatın sahibidir, merhametlidir, şefkatlidir, yolumuzu kolaylaştırıyordu, ikramda bulunuyordu, dualarımızı kabul ediyordu, bizi hedefimize rahat ulaştırıyordu. Dünyada ve ahirette faydalı işler veriyordu. Eğer biz Allah için ihlaslı bir şekilde ibadet edersek, amel edersek, niyetimizi, kastımızı, meramımızı Allah Azze ve Celle müteveccih kılarsak, o zaman biz haşa sumaşa Allah'ın gücü nispetinde güçlenmiş veya Allah'ın gücü nispetinde sağlam bir ipe yapışmış ve Allah'ın gücü, kuvveti, kudreti nispetinde sağlam bir kaleye sığınmış oluruz. Biz Allah'a sığındıkça Allah'ın gücünden, şefkatinden, merhametinden, ilminden ziyadesiyle istifade etmiş oluruz. Kim Allah için olursa Allah da onun için olur. Hem bu ana tema işlenmesinin hemen arkasında da diyor ki bir de bir vaka var. Yani Allah'a da tabiri caizse biraz sonra okuyacağımız yerlerde tabiri caizse Allah'a dayanmaktan, Allah'a isnat etmekten, Allah'ı razı etmekten, Allah'a ihlasan ibadet etmekten, ubudiyet etmekten başka cenah ve cihet yolumuz da yok. Niye? Çünkü zaman ve zemin merhametsiz, düşmanlarımız çok güçlü, hileleri çok fazla, bizi kandırabilecekleri aletler çok fazla, oyunlar, eğlenceler, dedikodular, siyasetler, cemaatler, ceriyeler, nefsi amere, şeytan, heva, heves, akla hayale gelmez şeytanın hileleriyle birlikte her türlü insanlar dünyaya dalmış, dünyevileşmiş, kapitalist bir zihniyet. Müslüman olduğumuzu iddia etsek de bir çeşit dünya yine de bizi etkiliyor. İşte bu ahiret esaslı merkezli olması gereken dünya hayatının içerisinde yaşıyorken korkunç derecede dost görünen düşmanlarımız var, düşman bilinen düşmanlarımız var. Yani küfrünü açık bir şekilde ifade edip bize saldıranlar var. Cahil olanlarımız var. Hafif böyle dünyada bir küçük bir zahmet ve meşakkat gördüklerinde ve mükafat görmediklerinde ve mücazat görmediklerinde hemen Müslümanların ve Allah Azze ve Celle'nin dinin karşısında durup dini tartışmaya açan, dini hatta saldırmaya çalışan <clears throat> Sadık ahmaklar olduğu gibi münafıklar da var. Sureten bizim gibi. Yani biz de sizi seviyoruz, biz de Müslümanız, biz de iman, İslam'ın, Kur'an'ın hizmetinin muvaffakiyetini talep ediyoruz, bunun için mücadele ediyoruz diye dilleriyle ifade eden ama kalpleri de asla ve kat'a kadının kara çarşafa girmesini istemeyen, imanın, İslam'ın, Kur'an'ın hakimiyetini istemeyen, zulmün kalkmasını istemeyen, ırkçılığın kaldırılmasını istemeyen, gayri safi milli hasılanın dengeli bir şekilde dağıtılmasını istemeyen, sürekli statüsel bir üst seviyede durmak isteyen, sürekli insanları küçük gören, insanlardan ayrı duran, kendine göre zengin, fakir, işçi, patron sınıfları oluşturarak alt kimlikler, üst kimlikler oluşturmak isteyen zavallı insanlar var. Bunlar bazen cemaat suretinde saldırıyorlar. Bazen böyle şahıs babında geliyorlar. Bazen basın yoluyla, bazen aşikar, açık bir şekilde, bazen de gizli ve zimni bir şekilde da bize saldırıyorlar. Ellerinde bol hileler var, aletleri çok fazla. Her türlü her şey yapabiliyorlar. Üstadımızın tabiriyle biz ipin üstündeki cambaz gibiyiz. Onlar yeryüzünün zeminin üzerinde serbest olan insanlar gibidir. Her türlü malzemeyi kullanabiliyorlar, her türlü hile yapabiliyorlar, her türlü sıfata ve kimliğe bürünebiliyorlar. Ama bizde emrolunduğumuz gibi dosdoğru olmak zorunda olduğumuz bir emri ilahi, ana babam feda olsun Aleyhisselatü Vesselam Efendimiz sünnet seniyye aliyesi var. Bunun dışında kendi tercih hakkımız olmayan bir dine müntesipleriz. Biz hem sayısal olarak da çok azız. <clears throat> Hali hazırda haddi zatında dünyada işte 7 milyar insan varsa bu 7 milyar insanın bir kere kafadan en iyi niyetle baktığımızda bile 6-6,5 milyarı İslam'ın dışında olan insanlardır. Yani Müslüman olmayan insanlardır. Dolayısıyla bütün o dünya müteveccih olan insanlar içimizdeki sadık ahmaklarla ve münafıklarla birlikte, hatta kafirlerle birlikte dünyevileşmiş, kapitalistleşmiş, ahiret hedefi gözetmeyen, ahireti de dünya için arzulayan düşmanların, baskıların, sıkıntıların, tarasutatların, tazikatların içerisinde hem azız, hem zayıfız, hem kuvvetimiz, kudretimiz yok. Hem de yalan atmadan, nefsimizi katmadan, hileye bulanmadan, zulüm etmeden, zulme uğramadan kainatı yaratan Allah Azze ve Celle'nin dinini temsil etme, halife-i ruh-i zemin olma makamında bulunmak zorunda olduğumuz çok zor, çok ağır bir vazifeye sahibiz. Demek biz bu büyük ve umumi, çok geniş ve çok ulvi olan iman ve İslam Kur'an hizmetini ifa ederken Allah Azze ve Celle'nin rahmetine mazhar olmuşuz. Cenab-ı Allah bize lütufta bulunmuş ki heleket felaket asrında, ahir zamanda bu kadar zor, sıkıntılı <clears throat> ortamda maddi manevi Tazikatlar ve baskılar içerisinde biz nihayetsiz aczimizle, fakrimizle, zaafımızla birlikte bir kuvvet, hani bir şekilde, kuvvetsiz bir şekilde o düşmanlarla mücadele etmek zorundayız. Madem öyle biz zayıfız, fakiriz. Musab gel babanın yanına. Gel bugün derste 5 kişi olalım. Evet, Musab güçlü. Buyurun. Musab var. Evet, Musab akıllı. Aferin. Selam aleyküm yap. Aferin. Aleyküm selam. Duymadım. Dur. Buna söyle selam aleyküm.
Aleyküm.
Aleyküm selam. Aferin. Ders yapalım olur mu? Aferin. Tamam. Demek biz Allah'ın rahmetine mazhar olacak bir şekilde bu zorluk ve sıkıntı, meşakkat ortamında, ahir zamanda hareket felaket asrında başarılı olabilmek, rahat edebilmek için, güç, kuvvet, kuvvete malik olabilmek için, Allah Azze ve Celle'yi razı edebilmek için yine de ihlasla ibadet etmek zorundayız. Çünkü eğer biz ihlasla ibadet edersek o kainatın sahibi olan Allah karşımızda bize göre güçlü görünen düşmanlarımıza kuvvet ve kudret olarak kafi ve vafidir, yeterlidir. Onlar Allah'la baş edemezler. Başarılı olmak istiyorsak kainatın sahibi olan Allah'ı memnun etmeye, onu razı etmeye çalışmalı. Onun emirlerini ihlasane, ihlasla, samimi bir şekilde, yani Allah'ın ve Resulünün belirttiği çizgi içerisinde dini yaşamalıyız. Hem itikaden hem efalen. Elbette.